TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Yeni bir çekilişle beraberiz. Canlı yayınlarımızın ardından yaptığımız çekilişlere devam ediyoruz. Fakat maalesef çok e, hayal kırıklığı içindeyiz. Çünkü çok katılım yok. Eğer bundan sonraki canlı yayında da buna benzer bir katılım olursa, böyle yirmi beşin altında, yirminin altında bir katılım olursa e, bu özel dersleri, hediyeleri maalesef bitirmek zorunda kalacağız. Çünkü ayırdığımız zamana değmiyor, istediğimiz e, rağbet yok diyelim. Üzücü bir durum. Evet, bu haftaki çekilişimizi yapalım. Umarım hak eden kazanır. Umarım e, ihtiyacı olan kazanır diyelim ve start tuşuna bas, e, basıp başlayalım. Bakalım kim kazanacak. Hadi hayırlısı. Şöyle basalım, basıyoruz, basıyoruz. Evet. Aa, ne yazmış? Evet, Hira ama katılamadığı için tekrar, tekrar yapacağız. Nasıl yapacağız? Şuradan basalım. Tekrar başka birine yapmamız lazım. Çünkü katılmamıştı. Katılan bir kişi olması lazım. Evet, kim? Hocam yine katılamadım. Rümeysa maalesef. Yine yapacağız. Katılanlardan biri olması lazım ve kazanmak istiyorum yazması lazım. Evet, Sefa Şener. Sefa Şener kazandı. Sefa'yı tebrik ediyorum. Baya baya bir kazanmak istiyorum yazmıştı ama bir kez yazması yeterli oluyor. Çok yazmanın bir anlamı yok ama yine de tebrik ediyorum. Evet Sefa, YouTube adresimden bana mesaj yazıyorsun. Ben sana oradan mail adresimi vereceğim. Mail adresim üzerinden senle telefonla veya başka şekilde haberleşeceğiz ve ne zaman ders yapacağımızı belirleyeceğiz. Tebrik ediyorum. Yeni çekilişler umarım devam eder. Katılım az olursa yapmayacağım. Bir daha söylüyorum. Eğer yirmi beşin altında bir katılım olursa, kazanmak istiyorum şeklinde canlı yayınlara katılım az olursa bir daha canlı yayın ve özel ders çekilişi yapmayacağım. Sefa Şener'i tebrik ediyorum ve ders yapmak üzere kendisini bekliyorum. Hadi hoşça kalın. TEKKAL Akademi'desiniz, doğru yerdesiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Hoşça kalın.